Palamut, Karadeniz palamutu buyurun.
Evet sevgili izleyiciler, hava şartlarındaki olumsuzluğun yanı sıra denizlerde de balık azalınca fiyatlarda artış yaşandı. Balık pazarındaki gezintimiz devam ediyor. Balıkçı esnafıyla birlikteyiz efendim. Balıktaki fiyatlar ne durumda? Hamsi kaça gidiyor, cukra kaça gidiyor, alabalık kaça gidiyor?
Hamsi 10 lira, levrek çupra bu sene 20 liraya düşmedi. 20-25 lira arası. Alabalık 10 liradan 13-14 liraya yükseldi.
Evet.
Evet.
Peki diğer balıkların fiyatları nasıl? Neler söyleyeceksiniz alıcılara?
Abi genelde giden balıklar zaten hamsi, levrek, çupra, palamut, alabalık. Genelde giden bunlar zaten. Diğerleri ağır gidiyor. En çok tüketilen balık levrek, çupra, hamsi, palamut, alabalık.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Evet abi, bu sene balık sezonunda iyi bir sezon yaşıyoruz efendim. Denizde bulamayacağımız çeşitler Maraş'ta yoktur efendim. Her yerden çeşit gelir. Maraş her taraftan ortasıdır abicim. Karadeniz'in ağasından, Akdeniz'in gülüferinden, efendim Ege'nin çuprasından, ondan sonra geç Marmara'nın çinekobundan, her taraftan çeşit basılıdır Maraş'ta. Fiyatlar konusunda Maraş büyük şehirlere göre çok ucuzdur abi. Hamsi İstanbul'da 15 liraya giderken bizim Maraş'ta taze hamsi 12 lira. Şoklu hamsi 10 lira. 3 kısım 5 kısım balık var. Müşterisine göre balık var efendim.
Öncelikle merhabalar tüm Maraş halkına. Balık pazarından işte gördüğünüz gibi çupra, levrek, somun, alabalık, mercan, kefal, kopez, hamsi, palamut, bu tür çeşitler yani pek nadir görünmektedir. Bütün Kahramanmaraş halkını balık yemeye davet ediyoruz yani.
Şu anda balık pazarında balıkların fiyatları gayet normal. Tam Kahramanmaraş'ın ağız tadına layık yenmesi için birebir ucuz diğer illere göre. Yarın sabahleyin şimdi nöbete gidiyorum. Yarın sabahleyin geçerken ben de bir somon almayı düşünüyorum.